Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı bu gece size neler söylerdi, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. bir, iki ve üç olarak kart belirleyin lütfen. Videonun sonunda bu gecenin mesajlarını size ileteyim hemen. Başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi genel olarak ilişkiyle ilgili neler düşünüyor? Kendi ruh hali nasıl? Sizi nasıl görüyor? İlişkiye karşı şu anki bakış açılarınızı nasıl değerlendiriyor? Bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle bu ilişkideki ana duygunun tutku, e, aşk ve biraz da toksik bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tamam, tutku ve aşk Ariman'dan, Kalif'ten anladık ama diğeri nereden geldi diyorsanız eğer. Şimdi burada Heste kartı ve çok fazla e, aldatma, aldatılma, kuşku, kıskançlık ve şüphe enerjileri e, çok fazla geldi. Yani bu ilişkinin içerisinde aslında sürekli bir inişli çıkışlı bir durumun olduğu, işte bir süre bir tarafın diğerini kıskandığı, daha sonra diğer tarafın öbürünü kıskandığı ya da birbirlerine, e, yani birbirinize karşı bir kıskandırma durumu içerisinde olduğunuzu söyleyebiliriz. Bu aklınızdaki kişinin bakış açısı olarak geliyor ama onun gözünden baktığımızda bu aşkın ana duygusunun aşk, tutku, cinsellik olduğu, birçok kez söyledim, söylüyorum. Şimdi bazıları için evet gerçekten aşk duygusu olur, bazıları için tutku olur, bazıları için cinsellik olur. Bazıları için e, tanıdık gelen bir duygu vardır. E, böyle karşı konulamaz bir çekim duygusu hisseder ama işte orada anneye benzemek, babaya benzemek, annedeki duygu, anneden alamadığı, babadan alamadığı duygu gibi gibi psikolojik durumlar da olabilir. Bilinçaltı durumları da olabilir. Şimdi burada ama tutku enerjisinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir araya geldiğinizde çok güzel zamanlar geçiriyor olabilirsiniz. Sohbetleriniz çok güzel geçiyor olabilir. E, fiziki olarak çok fazla yan yana gelemiyorsanız bile iletişiminizde birbirinizden çok fazla keyif alıyor olabilirsiniz. Ancak burada öyle bir enerji var ki şimdi iki taraf da birbirine karşı ciddi bir güvensizlik içerisinde. Heste kartı biraz paranoyaklıktan ve kıskançlıktan bahseder. Ama bu iki taraf için de geçerli olan bir enerji diyebilirim. E, taraflar sürekli birbirlerinin aslında kendi hayatlarını e, yaşadığını ama şöyle bir hayatı yaşama, gününü güne eden bir enerjiyle yaşadığını ve diğer tarafa karşı can istediğinde iyi davrandığını, can istediğinde kötü davrandığını düşünen bir enerjide çok toksik bir bakış açısı var diyebilirim açıkçası. Şimdi e, aklınızdaki kişinin enerjilerine baktığımızda onun gözünde güneşin ruhu olarak geliyor. Burada tanımlamaları e, çok e, okumayacağım. Günlük açılımlarda biliyorsunuz okuyorum ama buradaki enerji daha farklı bir okuma olarak aktarıyorum. Şimdi burada aslında e, yani güneşin ruhundaki enerjiyle beraber artık bu ilişkiyle ilgili birçok şeyin ortaya çıkmaya başladığı, e, karanlıkta kalan şeylerin aydınlanmaya başladığı ya da başlayacağı ile ilgili bir düşüncesi var. Sizin enerjinize e, baktığında da daha çok böyle sizin ruh halinizin çok hüzünlü bir enerji olduğunu, duygusal olarak çok fazla inişlerinizin çıkışlarınızın olduğunu düşünüyor diyebilirim. Çok fazla ağlayan biri olabilirsiniz. Duygularınızı bu şekilde yansıtıyor olabilirsiniz ki bu çok e, yani nasıl söyleyeyim, normal ya da anormal diye bir ayrım yapılacak bir durum bile değil. Öyle diyeyim, daha net olsun. E, ama sizi daha çok böyle e, duygusal olarak görüyor ama hani şey gibi söyleyeyim. Ee, insanlar bazen böyle e, hani şey der ya işte işine gelmedi mi hemen ağlıyorsun derler ya da işte gözyaşlarına sığınıyorsun, timsah gözyaşları vesaire gibi daha da böyle çirkin şekline doğru giden durumlar vardır. Ee, bunu biraz silah gibi kullandığınızı düşünüyor diyebilirim. Böyle bir bakış açısı var. Biraz bencil bir enerjisi var diyebiliriz. Şimdi kendisi bu ilişkinin içerisinde nasıl kendini değerlendiriyor dediğimizde, şimdi kendini çok hamarat görüyor öncelikle. Ee, çok zeki olarak adlandırıyor ve ciddi bir kıskançlık enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Bazıları için bu herkes için geçerli olmayacaktır. Ee, ama Mida karakteri aldatılan eşten bahseder. Ama dediğim gibi aynı zamanda hamarat olmaktan, zeki ve kıskanç olmaktan, her şeyi dozunda yapmaktan da bahseder. Şimdi bazıları için bir e, aldatılmayla ilgili korkuları ya da bazı durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden böyle düşünüyor olabilir. Bazıları da çok ciddi şekilde kıskançlık enerjilerinde olabilir. Ee, şimdi burada Turan karakteri olarak da geldiği için Turan karakteri çok tepkisiz bir e, kişidir. Kararsızdır, ne yapmak istediğini çok böyle belli etmeyen bir enerjidir. Kendisi de çok bilmeyen bir enerjidir. Biraz böyle rüzgar nereye esse oraya giden e, enerjilerde bir e, karakterdir. E, genel olarak anne figürünü ister hayatında. Onu çekip çevirecek, anne gibi koruyup kollayacak e, enerjileri ister ama e, böyle bir ilişki içerisinde de bir süre sonra sıkılıp işte o kaç kovalan hesabı o enerjiye doğru girmeyi de sever. Çok ciddi bir kararsızlık durumu vardır.
Yani baktığımızda bu ilişkiyle ilgili aslında hem kıskanç enerjilerde oldu hem ne istediğini tam olarak kendini de bilmediğini söyleyen bir enerji de geliyor. Sizi nasıl görüyor dediğimizde, <laughs> şimdi burada öyle bir enerji var ki kendisini nasıl görüyorsa sizi de aslında benzer enerjilerde görüyor. Şimdi Gamhat ve Eprat olarak sizi görüyor. Şimdi burada cinsiyetlerine takılmayın. Şimdi buradaki enerji şöyle, sorumluluk almayı çok istemediğinizi düşünen bir enerjide. Şimdi burada aşık olduğunuzda böyle sizin gerçekten e, kendinizi aşka adadığınızın farkında olan bir e, enerji olarak geliyor ama aynı zamanda sizin onu aldatmanızdan da korkuyor. Şimdi daha çok böyle tutku enerjinizin yüksek olduğunu düşünüyor ve e, biraz önce dediğim gibi aslında Eprat ve Gamhat'taki o enerji aşık olursa sadık olabilen ama aldatma potansiyeli yüksek olan bir enerjidir. E, çok fazla ilgi gördüğünüzü düşünüyor olabilir. Aldatma potansiyelinizin ya da birilerine bağlanmayı aslında gerçek manada istemediğinizi düşünüyor olabilir. Böyle yansıtmıyor olabilirsiniz ama aklınızdaki kişi sizinle ilgili böyle düşünüyor olabilir. Bazıları için de şunu söyleyeceğim. Çok güçlü bir karakter olabilirsiniz ve karşınızdaki kişi kendi içinde bir değersizlik duygusu varsa sürekli içten içe e, bunu size yansıtmasa da e, bir gün beni terk edecek, gidecek gibi bir bakış açısı geliştiriyor olabilir. Yalnız kalma, terk edilme gibi korkuları varsa eğer. Şimdi bu ilişkinin çok ciddi bir e, şey, nasıl söyleyeyim, karmaşa içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hani trajik o şey, e, dramatik ilişkiler vardır ya, böyle bir enerji var e, bu ilişki içerisinde. Şimdi çaresizlik, öfke, kontrol, tasa ve mutluluk. Ama e, işte dramdan beslenen, belki o huzursuzluktan beslenen bir enerji var burada. Şimdi ilişkinizin içerisinde üçüncü kişilerin dahil olduğu süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Çok fazla aldatılmak durumu ve bu enerji geldiği için zaten biraz bunun e, mesajını veriyor bize. Bazı konularda çaresizliğin çok yüksek olduğunu e, aktarıyor bize. Birbirinize karşı aslında çok iyi geldiğiniz ama e, rüzgar terse dönmeye başladığında da ciddi bir öfke ve kızgınlık durumuna doğru e, dönüştüğünü, duygularınızın e, düşünen bir enerji de geliyor. Şimdi burada kontrolün çok ciddi şekilde el değiştirdiğini düşünen bir enerjide. Kontrol bazen size geçiyor olabilir, bazen karşı tarafa geçiyor olabilir ve bundan dolayı mutlu değil, ciddi bir kaygı durumu var. Toparlarsam eğer burayı, açıkçası aklınızdaki kişinin bakış açısına baktığımızda bu ilişkinin tanımı bir kaos. Yani burada e, güvenin olmadığı, iki tarafın da birbirine güvenmediği bir enerji içerisinde olduğunuzu bize aktarıyor. Şimdi bu enerji onun bakış açısı dediğimiz için şimdi diğer ve daha önceki açılımlardan daha farklı bir bakış açısıyla burayı bu açılımı yapıyoruz. Ee, o yüzden buradaki enerji onun daha çok kendisini yansıtıyor. Her zaman diyoruz ya, hayat bize e, olaylar, hayatımıza giren kişiler bize aynalık yapıyor diye. Buradaki enerji de böyle. Aslında kendi hayatında yeterince sevilmemiş, değer görmemiş, e, insanlara güven konusunda sorunlar yaşamış biri olarak geliyor aklınızdaki kişi. O yüzden de hem hayatına aldığı kişilerle sorunları yaşıyor olabilir, e, hem de sürekli bu tarz korkuların içerisinde gerçek bir ilişki yaşayamayan, daha çok korkuyla, o işte inişli çıkışlı ilişkiyle, negatiflikle beslenen bir enerji ortaya çıkarıyor maalesef. Şimdi karşınızda olsaydı size neler söylerdi dediğimizde, bedenin benden uzakta olabilir ama benim kalbimden seninkine açık bir pencere var dedi. Kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli. Bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaktır dedi. Seni üzmekten korkuyorum. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. İlk adımı senden bekliyorum. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Seni çok merak ediyorum ve mutsuzum dedi. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım kadınsan eğer bu mesajlar sana geliyor. Yanıma geleceğin zaman kalbimde kelebekler uçuşuyor. Birlikteyken daha uyumlu bir çift oluyoruz. Telefonda neden başaramıyoruz? Bunu çözmeliyim dedi. Maddi konuları ilişkiye yansıtmak istemiyorum ama önce kendimi finansal olarak dengelemeliyim dedi. Videoyu izleyen arkadaşım erkeksen eğer bu mesajlar da sana, beni sevdiğini biliyorum ama biraz daha fedakarlık etmek durumundasın dedi. Sensiz kendi kişisel iyileşmelerim üzerinde çalışıyorum. Ruh eşim hayatımı bir ışık gibi aydınlattın dedi. Bugünkü mesajlar çok güzel geldi. Şimdi bir seçen arkadaşlarım, bu gecenin mesajı. Telafi kartı, melek mesajı, sevmek senin için güvenlidir dedi. Enerjilerin en yükseği sevgiyi alıp vermek için kalbini aç. Başkasından ya da kendinden özür dilemek, gönül almak ve yapıcı olmak, kırılan kalbi onarmak. Ayrılık kartı geldi. Bu ayrılık hayrına olacak, sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor dedi.
Bazen ayrılık sürecinde kişiler e, yani her zaman böyle negatif değildir. Kişiler gerçekten farkına varamadığı duyguların farkına varabilir. E, o ilişki içerisinde aslında e, hangi alanlarını ilişkinin beslediğini fark edebilir. Ki bu süreçte siz ve karşı taraf, e, sadece karşı tarafla ilgili bir durum değildir bu. Enerjiler değiştiği takdirde birbirinizin enerjilerini de etkilersiniz bir yere kadar tabii ama ve frekanslarınız aynı seviyeye tekrar geldiğinde tekrar bir araya gelme gibi bir durumun içerisine girebilirsiniz. Ya da gerçekten bitmesi gerekiyorsa, size artık hizmet etmeyen bir durumsa çıktığında, bittiğinde yeni enerjiler hayatınıza girebilir. Belki de gerçekten sizi daha çok mutlu edecek, gerçekten aradığınız o sevgiyi ve mutluluğu yaşayabileceğiniz kişinin hayatınıza girebilmesi adına ilişkide bitmiş olabilir. Lütfen bu yüzden e, kabulde olmak, teslimiyete geçmek o kadar kıymetli ki e, Rabbim senden gelen kabulüm diyerek akışta olmaya niyet etmek önemli. Şimdi ikiyi seçen arkadaşlarım. Çocuklar dedi. Aşk hayatın çocuklardan etkileniyor. Zindan kartı sıkışıp kalmak, işin içinden çıkılmaz durumlar, akıl ve kalpteki tutsak, bazen kendi zihnindeki hapse mahkum olmak, bazen ise bu esarete gönüllü razı gelmek. Aldatma kartı, aldatan kendini aldatır, aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin bunu bul, korkularınla yüzleş, gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur, gerçek olmayan bir şeyi sürdürme dedi. Aldatma, güven problemlerine bakmak da çok çok e, önemli. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. E, daha böyle özele indirmiş olacağım burayı ama özellikle çocuklarınız varsa eğer, yani karşınızdaki kişiyle değil, yani onunla da olabilir, eşiniz için de dinliyor olabilirsiniz. E, ya da işte daha önce evlenmiş ayrılmışsınızdır, da evlisinizdir, çocuklarınız vardır vesaire işte. Çocuğunuz varsa <laughs> işinizde. Çocuklarınız varsa yeni bir ilişkiye başlamak ya da mevcut bir ilişkiyi sürdürmekte bazı zorluklar çekebilirsiniz. Bu çocuk olmasından kaynaklı değil, yani o alan farklı bir alan ama bilinçaltınızda bazı inançlar olabilir, bazı korkular olabilir, çocuklarınızla ilgili korkular olabilir ya da işte bu zamana kadar yetiştirilme tarzınızdan kaynaklı oluşturulan bir inanç sistemi olabilir yine çocukları etkileyen. Bu yüzden e, ilişkilerin içerisindeyken her şey çok güzel giderken de terse dönebilir. E, bu tür durumlarda e, özellikle bu alanlara bakmak da çok önemli. Örneğin birçok e, işte evlenmiş, ayrılmış çocuğu e, olan yeni bir arkadaşlık ya da yeni bir beraberliğin içerisinde olan kişilerde bilinçaltlarına baktığımızda işte evlenirsem düzenim bozulur. İşte evlenirsem çocuğum e, benden uzaklaşır. Evlendiğim kişi ya da evleneceğim kişi ya da sevdiğim kişi çocuğumu istemeyebilir gibi gibi bir sürü negatif inanç oluşabiliyor ve bu da ilişkileri etkileyebiliyor. Özellikle çocuklarınız varsa bu alana da bakmak e, farklı bir bakış açısı ve farklı bir pencere açabilir sizin için.
Üçü seçen arkadaşlar. Düğüm kartı. Bu durum bir evlilik konusunu içeriyor dedi. Güzel. Keşif kartıyla kendini fark etmek, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kendine doğru yolculuk ve e, düzeltiyorum, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek. Barışma kartıyla yakında barışabilirsiniz dedi. Bir ritüel paylaşıyor. İşte tarot destenizden Ay, Aşıklar, Azize ve Kupaların ikilisi kartlarını ayırın. Dört kartı göz kararı çizdiğiniz çok geniş olmayan bir çembere yerleştirin. Tam ortaya kırmızı bir mum dikin. Mumun üzerine aşkınızla ilgili en büyük dileğinizi kürdan yardımıyla kazıyın dedi. Ritüeller yapılmasından yanayım ama ritüeller ya da herhangi bir çalışma içerisinde yani bu tarz şeylerde çok fazla isim odaklı gidilmemesi taraftarıyım. E, çünkü bu farkında olmadan özgür iradeye müdahale edebilecek bir durum ortaya çıkarabilir bence. Hmm, gerek yok ama e, yani doğru olmayabilir, öyle söyleyeyim. Tabii ki bu sizin ya da yapan kişilerin kararı ama e, bu tarz bir ritüel yapılacaksa gerçek aşkı e, yaşıyorum, işte gerçek aşkı hayatıma çekiyorum, sevdiğim sevildiğim kişiyi hayatıma çekiyorum gibi isim belirtmeden yapmak bence çok daha katkı sağlar. E, zaten e, genel olarak da baktığımızda örneğin bir ilişki içerisinde ne diyoruz? Aa, bu benim için en doğru kişi, işte aşığım deliler gibi bilmem ne. Sonra bir şeyler yaşadıktan sonra bir süre sonra dönüp o kişiyle kanlı bıçaklı olabiliyorsunuz. Olmak doğru değil tabii ki ama olabiliyor musunuz? Olabiliyorsunuz. Ya da insanlar evleniyor, yirmi yıl, otuz yıl bir evlilik yapıyor. Daha sonra bir bakıyor hiç tanımadığı bir insanla geçirdiği bir yirmi otuz yıl olduğunun farkına varıyor. Gibi gibi bir sürü şey söyleyebiliriz burada. Yani kişi üzerinden gitmek çok doğru bence değil. E, duygular ve gerçekten ne istediğiniz üzerine odaklanmak çok daha büyük katkı sağlayabilir. E, bunu en çok da söyleme sebebim hem karşı tarafın özgür iradesine müdahale etme gibi bir durum ortaya çıkabilir. E, bunun da size yaptırımı çok ağır olabilir. E, evrensel düzeyde aktarıyorum. İlahi adalet e, olarak aktarıyorum burayı. E, aynı zamanda mutsuz bir şeyi hayatınıza çekip e, çok sıkıntılı bir süreçte geçirmenize sebep olabilir. Ne gerek var? Ne gerek var? O yüzden genel olarak böyle ritüeller, ritüellerden yanayım. Severek kendi yaptığım ritüellerim de var. Ama bu tarz şeylerde isim vesaire yazmamak bence çok daha önemli. Çok konuştuğum. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, belki denk gelmeyen, duymayan arkadaşlarım olmuştur. Ee, şifalanmak adına, şifalanmak adına e, yeni bir korku çalışması başlattım. Şifa çalışması başlattım. Korkular üzerine olacak. Terk edilme korkusuyla başladık. E, dileyen arkadaşlarım terk edilme korkusu olduğunu düşünüyorsa ya da ikili ilişkilerde sürekli sorunlar yaşıyorsanız e, bence en azından ön bilgilendirmeyi bile dinlemeniz çok büyük katkı sağlayacaktır. E, Bu tarz çalışmaların e, sizde katkısı olacağını biliyorum. E, negatif hiçbir şekilde bir etkisi zaten olmayacaktır Allah'ın izniyle. E, iyi niyet yapılan çalışmalar çünkü. E, siz de zaten bu çalışmaları yaparken iyi niyetle sadece bu şifayı almaya niyet ettiğiniz için zaten temiz alandan enerji size akacaktır. E, lütfen hayatınızda bir şeyler doğru gitmiyorsa şifalanabilmek adına, kendi hayatınıza güzellikleri çekebilmek adına adımlar atın. İlla benim çalışmamı yapın gibi söylemiyorum bunu ama e, birçok çalışmalar var. Lütfen kendiniz için adımlar atın. Bu hayattaki en önemli e, bizi etkileyen durumlarda korkularımız aslında. Yaklaşık on yedi tanelik bir korku e, belirleyerek bu çalışmaya başladım. Hepsini yapmaya niyet ettim. Terk edilme korkusuyla başladık. Aslında her hafta iki tane korku çalışması, yani her hafta iki tane şifa çalışması diyeyim. Sürekli korku korku demeye gerek yok. E, şifa çalışması yapmaya niyet ettim ama bazen yoğunluktan yetiştiremeyebilirim. İlk çalışmayı cuma günü e, paylaştım. E, mümkün olduğunca haftada iki, e, minimumda da bir tane olmak üzere şifa çalışması e, paylaşacağım. Özellikle korkularımızdan arınalım, daha özgür olalım, daha güzel ilişkiler, daha güzel hayatlar, mutluluk ve huzuru hayatımıza çekelim iki bin yirmi beş yılında. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.